Sual. Beş vakit namazı, yalnız veya cemaatle kılarken, hemen ilk vakitlerinde mi veya biraz geciktirerek mi kılmalıdır? Cevap. Sabah namazını her mevsimde isfar etmek, yani ortalık aydınlanınca kılmak müstehaptır. Cemaat ile öğle namazını, yazın sıcakta geç, kış günleri ise erken kılmak müstehaptır. Akşam namazını her zaman erken kılmak müstehaptır. Yatsıyı, şeri gecenin yani gürubdan fecre kadar olan zamanın üçte biri oluncaya kadar geç kılmak müstehaptır. Gecenin yarısından sonraya bırakmak tahrimen mekruhtur. Bu geciktirmeler, hep cemaat ile kılanlar içindir. Evinde yalnız kılan, her namazı vakti girer girmez kılmalıdır. Künuzü'de kağıda yazılı ve hakimin ve tir müziğinin bildirdikleri hadisi şerifte. İbadetlerin en kıymetlisi, evvel vaktinde kılınan namazdır. Buyuruldu. Müslimdeki hadisi şerifte. Bir zaman gelecek amirler, imamlar, namazı öldürecekler, vaktinden sonraya bırakacaklardır. Sen, namazını vaktinde kıl. Senden sonra, cemaat olurlarsa, onlarla da tekrar kıl. İkinci kıldığın nafile olur. Buyuruldu. İkindiği ve yatsıyı, İmam-ı Azam'ın kavlayın göre kılmak ihtiyatlı olur uyanamayan, vitir namazını yatsıdan hemen sonra kılmalıdır. Yatsıdan evvel kılarsa, sonra tekrar kılar. Uyanabilen ise, gecenin sonunda kılmalıdır. Sual. Sabah namazının farzını kılarken, selam vermeden önce güneş doğarsa, bu namazı yeniden kaza mı etmek gerekir? Cevap. Sabah namazının farzını kılarken, güneş doğmaya başlarsa, bu namaz sayı olmaz. İkindinin farzını kılarken güneş batarsa bu namaz sayı olur. Bir kimse akşam namazını kıldıktan sonra tayyare ile uçakla batıya gidince güneşi tekrar görse güneş batınca akşamı tekrar kılar. Sual: Namazda okunan surelerde bir kelime unutulup atlanır, okunmazsa namaz bozulur mu? Cevap: Namazda sureleri okurken bir kelime unutulunca mana değişmezse namaz bozulmaz. Mesela, ve cezayü seyyiyetin seyyiyetün misluha derken, seyyiyetün denmezse, namaz bozulmaz. Eğer mana değişirse, namaz bozulur. Mesela, le yüminün derken, la denmezse namaz bozulur çünkü mana değişmektedir. Sual. Abdest alırken başın tamamını meshetmek şart mıdır? Cevap. Hanefi mezhebinde, başın her tarafını, bir kere meshetmek sünnettir. Maliki mezhebin tise farzdır. 5 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Osman Ünlü.